Ayı'daki Tristopit'i, bugünkü Tristopit'i görevini nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Perep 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 perep. Buraya gitmeyi zaten herkes biliyor. Arkadaşlar ben öğretici yapacağım. Ya da öğretici yapmayayım ya. Size ben pratiklerini göstereceğim arkadaşlar. Abi benim aklıma niye önceden şimdiki fikir gelmemişti? Buradan oraya göbek saldırısıyla. Yok yok olmaz arkadaşlar. Şimdi buranın bir tane pratiği var. Buraya direkt böyle oho. O zamana kadar her şey olur. Bakın mesela böyle göbek saldırısıyla böyle yapacaksınız. Bu checkpoint'i de alın. İsterseniz ihtiyacınız olur. Arkadaşlar bu arada e, ekranım çok donuyor. O ondan dolayı üzgünüm. Ay.